Gezegenimizi hayvanlarla paylaşıyoruz ve ortaklaşa bir hayat sürüyoruz. Ama kimi zaman bu ortaklık zarar verici hale dönüşebiliyor. Biz de bugünkü videomuzda hayvanların sebep olduğu milyonlarca dolarlık zararlardan bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. 1. Kablo yiyen köpek balıkları. 2014 yılında oldukça ilginç bir olay yaşanmış. Google'ın Pasifik Okyanusu'nun dibine yerleştirdiği fiber optik kabloların yaydığı elektrik sinyalleri balıkların kafasını karıştırmış. Bu kafa karışıklığı sonucundaysa köpek balıkları bu kabloları ısırmışlar. Köpek balıklarının inatla kablolara saldırma sebebi ise fiber kabloların oluşturduğu elektrik alanı. Bu alanı yaralı balıkların oluşturduğu elektrik alanıyla karıştıran köpek balıkları karşılarında bir av olduğunu düşünüp dişlerini kablolara geçiriyor. O anlara ait görüntüler internette izlenme rekorları kırmış. Kabloların köpek balıkları tarafından yenilmesinin üzerine harekete geçen Google, kabloları bu tür darbelere karşı dayanıklı hale getirmek için çalışmalara başlamış. Google kablolarını Kevlar denilen kurşun geçirmez maddeyle kaplamış. Bu kaplama işleminin Google'a ne kadar mal olduğu açıklanmasa da Kevlar'ın oldukça pahalı bir madde olduğunu göz önünde bulundurursak firmanın hatırı sayılır bir miktarı kabloları korumaya yatırdığını söyleyebiliriz. Bu sorunu yaşayan tek firma ise Google değil. Ortalama yılda 50 kez benzer sorunlardan dolayı su altındaki kabloların tamir edilmesi gerekiyor. Sadece köpek balıkları değil, gemilerden atılan çapaların isabet etmesi, deprem ve basınç gibi nedenler de kabloların zarar görmesine neden olabilmektedir. 2. Uçaklara çarpan kuşlar. Uçağa kuş çarparsa ne olur? Bird strike adı verilen uçağa kuş çarpması olayı çok sık yaşanan bir durum. Kalkış, seyir veya iniş sırasında meydana gelebilen bu olay sanıldığı kadar tehlikeli değildir. Uçağın motorlarına kuş girebildiği gibi direkt kokpit camına veya uçağın burnuna da çarpabilmektedir. Bu durumlar çoğunlukla uçağın düşmesiyle sonuçlanmaz ancak maddi hasarlar verebilir. 1988 yılından 2019'a kadar yaşanan kuş çarpmalarında 271 sivil uçak onarılmayacak şekilde hasar görmüş. Rapor edilen bilgilere göre sadece Amerika'da 1988 yılından 2019'a kadar kuş çarpması kazalarından ötürü 900 milyon dolar zarar edilmiş. Yaklaşık 500 milyon dolarlık da rapor edilemeyen zarar olduğu tahmin ediliyor.
3. Çekirge istilası. Milyonlarca dolar hasara sebep olan bir diğer hayvan da çekirgeler. 2020 yılında Doğu Afrika'da başlayan çekirge istilası aylarca sürmüş, kilometrelerce uzağa yayılmış ve büyük maddi hasara yol açmış. Yayılırken de gıda güvenliğini riske atmış. Öyle ki istilacı çekirgeler sadece Kenya'da bir gün içerisinde 85 milyon kişiye yetecek yiyeceği tüketmişler. Peki bir anda ortaya çıkan ve neredeyse tüm dünyaya korku salan çekirge istilasının nedeni ne? Uzmanlar istilanın ana nedenini okyanus akıntılarına bağlı olarak değişen iklim koşullarına bağlıyor. Buna göre Hint Okyanusu'ndaki sıcak ve soğuk su sirkülasyonundaki farklılıktan kaynaklanan akıntı kutuplaşması hem Afrika'daki iklim olaylarını hem de Avustralya'daki hava koşullarını etkileyen en önemli etken. Bu değişimin tetiklediği ve Somali, Kenya, Etiyopya gibi ülkeleri etkisi altına alan çekirge istilası, Afrika boynuzu olarak tanımlanan bölgedeki tüm gıda üretimini tehdit etmiş. Afrika'daki tarım alanlarına ciddi zararlar veren çekirgeler Hindistan'a kadar ulaşmış. Birleşmiş Milletler'den yapılan açıklamada çöl çekirgeleriyle mücadele planı için 76 milyon dolara ihtiyaç duyulduğu belirtilmiş. Hayvanların sebep oldukları milyonlarca dolarlık zararlardan bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Bu büyük maddi zararlarla ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz.